Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars bilmem kaçıncı bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Herhalde 9. bölümdeyiz galiba. Aynen. Bilmiyorum. Yusuf 44 diye birisi var. O zaman ödül avı oynamışız en son. Ve bir daha 2000 ve kupa sayımız 2187 arkadaşlar. Artmak üzere. Abi düşünsene. Bu arada arkadaşlar içinizden birisi abone olmuş. 3 abone olduk. Yavaş yavaş artıyoruz. Siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Ah, haydut korktular. Abi ya. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Şaka gibi. Bu mal ne yapıyor lan bizi de? Onların tarafında boş boş duruyor. Han, han, han ne ya? Oo, iki takım da yedi, iyi. Berabere gidiyor. Oğlum ben alırsam beraberliği ben bozacağım aga, biliyorum. Beraberliği kim bozdu? Ben bozmadım. Bak ben ölmedim arkadaşlar, gördünüz. Yukarıdan. Üf, üf, üf. Vur şuna, vur şuna, vur bir tane. Tum. İşte gidiyorum. Hiçbir şey demeden. Haydut. Oğlum ama bizim onlar daha güçlü. Kabul ediyorum bak, kabul etmiyorum ama yemin ediyorum arkadaşlar, açıkça yorumları yazın. Bunlar daha güçlü değil mi bizden? Daha güçlü bence. Üf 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 üf. Ya sen de çok oldun ama kardeşim. Ne yapayım? Çok olmasaydın. Aga onu öldürsek var ya, eşitiz. 14'üz. Lan birazcık yardıma gelin lan. Beraber indirirdik lan haydut. Haydut karısı haydut. Aga intikam alıyorlar bizden de bittik. İşte gidiyorum. Hiçbir şey demeden. Arkama dönmeden. Hiçbir şey de. Yenilecek zaman mıydı lan? Adamlara bakın. Ha ha ben ha yok beğenmedim. <laughs> Beğenmedim arkadaşlar, açıkça söyleyeyim. Yenildim diye beğenmedim galiba. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Aga şimdi size ses geliyor mu bilmiyorum, kulaklık taktım onun için. İnşallah geliyordur, aktarım yapıyordur. Aga şimdi bu ismi ne ya? Carly'den hayır gelmeyeceğini anladık. Burada bize en Dynamike burada Rico ama Rico da fazla değil. Just Colt var. Colt'un özel gücü vardı. Colt'u alalım. Sonra hesaplaşmadan Colt yapalım. Maç atak. 7 hadi art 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 art. 5 saat bekletme beni. İyi. Hadi bir saat. Arkadaşlar dediğim gibi 10.000 like gelmezse atmıyorum. Pardon, 10 like getirin atayım arkadaşlar. 10 like getirin. Bu serinin devamı gelsin. Şu an son stoptayız. Bayağı bir stop yaptım. Siz bana 10 like getirin, ben de atayım. 10 like zor mu? Yok. Aga bu beni alacağını bildiğim halde ben buna bulaşıyorum ya. Alamaz. Bence alırım. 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 Kendime güvenim var. Benim özel gücüm vardı değil mi? Aynen şu Colt belası bana çok bulaşıyor. Abi. Ya niye bu kadar güzel oynayamıyorum ya? Yemin ediyorum ya. Bir dakika. Bir dakika. Yazık oldu ya kupaya. Oğlum senin koltuğun özel gücü var. Bu sefer kullanacağım. Bittiniz oğlum siz. Arkadaşlar. Ya oğlum manyaklar bunlar. Tamam yolladım buna. Oha. Özel güç kullanmama gerek kalmadığı sürece kullanmayacağım. Çünkü özel güçler maç başı 3 tane veriyor. Gördüğünüz gibi. Defol git ya. Aga ya. Ben niye bunları yeniliyorum ki böyle eziklere? Aga. Bu sefer emin olun Colt'la efsane bir maç çıkaracağım.
Biri indi. Demedim mi? Birini indirdik. Bulaşan varsa gelsin bulaşsın aga. Arkadaki sesten dolayı da özür dilerim arkadaşlar. Vay, ilk dörde girmişiz. İyi. Hadi şimdi bize ne lazım? Arkadaşlar şu koltuğu indirirsek kurtuluruz. Pişt, pişt. İçinden geçti. Aha Poco mu? İşte bu. Birincilik benim hakkım. Bir numara. Tabii bir numarasın diyor. Tabii bir numarayım oğlum. İşte bu. Olacağım seni. İnşallah güzel bir savaşçı gelir. Leon gel, efsanevi geleceğini sanmıyorum. Fazla da geleceğini de sanmıyorum da. Ben 22 mi? İndiririz be. Ben kendime güveniyorum. Abi Tara geldi. Tara geldi. Yürü git lan. Tara geldi aga. Yemin ediyorum az önce bir şeyler oldu. <laughs> Tara geldi. El Primo iner be. Aga El Primo. Güçlü. Bakalım kim öldürecek. Kardeşim El Primo'nun intikamını alacağım senden. Maalesef lan oğlum ikimiz de aynı kişiyi öldürüyoruz. Yemin ediyorum şerefsizler ya. Arkadaşlar dediğim gibi ben de bir geçen videoda da demiştim Brawl Stars videosunda. Başka videoda da demiştim arkadaşlar. Aa, izlenmemiz var. Arkadaşlar ben kendime bir harita oluşturuyorum Brawl Stars'ta. Halı saha, ismi halı saha arkadaşlar. Onu eğer ki beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Gözükmüyordu o. Ben bulaşmayayım ya. Kim izliyor be beni? İşte tam bu arkadaşlar, görüyor musunuz?
Aga ortada sıkıştırdılar. Yemin ediyorum ortada sıkıştırdılar beni arkadaşlar. İzliyor benim de seni izliyor, savaşıyor diyor. Oynuyor mu? Bir aydan önce. Oha abartma. Şimdi koltuğdan. El Primo, ne zamandır oynamıyoruz seni be. Hadi bir saniye bir zafer yapak be. Bir indi arkadaşlar. Bir indi. Şimdi sıra sende Dynamike. Abi bitti mi? Kaç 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 kaç. Kaç, sen beni vuramazsın. Öldürmedin ya Dynamike'i. El. Gel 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 gel. İşte bu. Dynamike indi lan. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Kime bulaşıyorsun sen ha? Kendi yaşıtına bulaşıyor oğlum. Bir daha bana bulaşma. Adam ederler böyle. Adam ederler. Bitti gaga. Son 3'teyiz şu an. Az önce adam dibime kadar geldi, öldürmedi lan. Korktu herhalde. Bu muydu be? Ne oldu lan? Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Ben şu an ölmedim. Ha, kazandım lan, ne oldu az önce? Tam 10 kupa almışız. <laughs> Beleş. Oğlum hiçbir şey anlamadım. 9'dan 99. Son maça geliyorum. Eğer yenilirsem yemin ediyorum var ya, oyundan kaza çıkar. Ama bu öldürür beni. Gel gel. Oğlum ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor. Kulaklıktan mı oluyor? Aga ben öldüm. 6'da öldüm ben aga.
Peşimi bırakmadı ki. Peşimi bırakmadı ki. Aa, bir kupa almışız, şansa bak. Arkadaşlar şansa bak. Bir kupa. <laughs> Tam 2200 açıyoruz. Hazır mısınız? Bakın durdurmuş muyum? Yok. Açmadan önce aşağıdan kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açtınız mı? Gelmedi. Jess geldi oğlum. Şu Jess kadar var ya. Tövbe tövbe ya. Kupa yolunda ilerledik. 2300'de sen geleceksin. Benim açımdan güzel bir video oldu arkadaşlar. Benim açımdan güzel bir video oldu arkadaşlar. Eğer ki bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.